Mişti? Mişti, iyi misin canım? Mişti, her şey yolunda mı? Mişti, ne olduğunu bana söylemeyecek misin? Lütfen bir şeyler söyle. Mişti! Mişti neden kapıyı açmıyor? Hiç cevap vermiyor. Mişti! Mişti, iyi misin? Babaanne, Mişti kapıyı açmıyor. Umarım her şey yolundadır.
Hayatım, onu bir süre yalnız bırak. Anlamaya çalış. Vir.
Ne oldu?
Vir, Vir. Mişti iyi mi? Geldi, bize sarıldı ve odasına gitti. Şimdi ne kapıyı açıyor ne de cevap veriyor. Lütfen bana söyle, bir şey mi oldu?
Pari, Mişti sadece korkmuş. En iyisi ona biraz zaman vermek. Eminim daha iyi hissedecektir. Olanları kabul etmesi biraz zaman alacaktır. Arabadayken de sessizdi zaten. Endişelenmeye hiç gerek yok.
Vir, kesinlikle haklısın. Onu bir süreliğine yalnız bırakmalıyız ama Pari oldukça endişelendi.
Vir, üzgünüm. Aslında Mişti'nin sağlığından oldukça endişeliydim. Ya biri ona bir şey yapsaydı? Ama teşekkür ederim. Mişti'yi eve getirmişsin. Gerçekten teşekkür ederim.
Her neyse, ben sadece eve getirdim. Sen asıl Ruhan'a teşekkür etmelisin. Zamanında yetişip her şeyi yoluna koymuş.
İkiniz eve döndünüz Vir ama Ruhan yok. O iyi mi?
Evet babaanne, daha sonra gelecek. Özür dilerim. Alo?
Oğlum Mişti iyi mi?
Evet anne, çok iyi. Şimdi onu eve bıraktım.
Çok iyi. Şimdi rahatladım. Kötü şeyler olduğundan şüpheleniyordum. Oğlum, eve ne zaman döneceksin?
Anne, birazdan evde olurum. Şimdi kapatıyorum. Hoşça kal. Ben...
Miş?
Efendim Vir.
Miş, iyi misin?
İyiyim.
İyi, güzel. Babaanne, eve gitmeliyim. Annem bekliyor. Hepiniz lütfen sakin olun. Mişti'nin iyi olduğundan eminim.
Teşekkür ederim Vir.
Hoşça kalın.
Radika, ben de gidiyorum. Evde yapacak çok işim var. Bir ihtiyacın olursa eğer lütfen beni ara. Geri döneceğim. Hadi Arnav.
Vir.
Sus. Tek kelime söyleme. Yoksa sana ne yapacağımı bilmiyorum. Sana arkadaşım demeye utanıyorum ben. Bu dünyada yalnız başınaydın. Seni kardeşim gibi gördüm. Anne ve babam seni evlatları yerine koydular. Ama sen ne yaptın? Beni aldattın. Mişti'ye benim arkamdan kur yapmak istedin, öyle değil mi? Bunu anlamalıydım. Şunu bilmeliydim ki hiç kimseye güvenemezsin. Kimseye. Sen yaptıklarından sonra nefretimi bile hak etmiyorsun.
Vir, açıklayabilirim.
Ne açıklayacaksın? Ha? Boş versene. Seninle konuşmak istemiyorum.
Ruhan! Ruhan! Ruhan!
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Ruhan'a ulaşamıyorum. Umarım iyidir. Ne stresli bir gündü. Neler oluyor merak ediyorum.
Lütfen beni affet. Üzgünüm Tani.
Ü- Üzgünüm, lütfen affet beni. Rica ediyorum.
Aradığınız numaraya şu anda...
Cevap vermedi mi?
Hayır babaanne. Bağlantıyla ilgili bir sorun var. Ayrıca bugün her şey ters gidiyor. Yani öyle olmak zorunda.
Hayatım, bu telefonun hatası değil ki. Ruhan'ın telefonu kapsama alanı dışında.
Babaanne, Mumbai'de şebeke sorunu olmaz ki. Umarım Ruhan gerçekten iyidir.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Ruhan neden telefona cevap vermiyor?
Arnav.
Kim o hayatım?
Babaanne bu Arnav. Ruhan değil.
Ruhan bir süre önce buradaydı.
Ne zaman?
Ben onu alt katta girişte gördüm. Arkasından seslendim ama durmadı. Onun nesi var bilmiyorum. Arabasıyla bir anda uzaklaştı.
Ne kadar önce?
Ne kadar önce?
Şimdi tam ben buraya doğru gelirken.
Ruhan, neden gittin? Gelmeni endişeyle bekliyordum. Ben seni... Seni görmeden sakinleşemem. Çoktandır seninle konuşmak istiyorum. Aa, teşekkür ederim babaanne.
Hala gelir misin? Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Burada söyleyebilirsin. Yoksa burada olmamızdan rahatsız mısın?
Tamam, sorun yok. O kadar da önemli değil. Sonra konuşurum.
Aa, Radika. Eh, sabahtan beri çalışıyorum, o yüzden yorgunum. Sanırım biraz dinlenmeliyim. Daha sonra gelirim.
Evet tabii.
Gidelim. Gidelim Tani.
Hala sen git. Ben daha sonra gelirim.
Tani, halam gelmeni istiyor. Ne işin var senin? Anş çalışıyor işte.
Yani ben de çalışıyorum.
A Arnav, bırak onu bir süre daha çalışsın. Hem daha yapılacak çok fazla iş var. Evet.
Tamam Arnav. İşlerini yaptıktan sonra gelir, tamam mı?
Anş, onu eve bırakırsın.
Tamam, sorun değil, bırakırım.
Gidelim. Hayatım, neden daha başlamadın?
Hala, marketteyken Vivek'le karşılaştım.
Hı? Hı hı.
Tani'yi gece kulübünde gördüğünü söyledi. Bir gençle. Sana bir şey söyledi mi?
Aman tanrım, eğer ona bilmediğimi söylersem Tani'nin canına okur. Evet. Ha, evet, o bana arkadaşlarıyla gittiğini söyledi.
Hala sana ne oldu? Ben de bir gencim. Sen bana on sekiz yaşına gelmeden hiç gece kulübüne gitmeme izin vermedin. Arkadaşlarının kim olduğunu bile bilmeden onun gece kulübüne gitmesine izin verdin. Hala ya ben aşırı tepki veriyorum ya da kimse işin ciddiyetini anlamıyor. Bak o henüz daha on altı yaşında.
Arnav, sen çok evhamlısın. O sadece sınıf arkadaşlarıyla beraber gitti. Karma bir okulda okuyor. Erkek arkadaşlarının olması normal. Hem ayrıca o bizden hiçbir şey saklamaz. Bana önceden haber verdi. Ya eğer bize haber vermeseydi ne olurdu?
Hala benim endişem ondan değil. Gece kulübüne gitmiş. Ama yaşı uygun değil. O henüz daha çocuk. Hala ona bunları anlat. Ona her şeyin bir zamanı olduğunu söyle. Hala bunu sen yapabilirsin. Beni dinlemediği gibi hep olay çıkartıyor.
Aha, tamam, sakin ol tatlım. O senin kız kardeşin. Yani endişelenmen çok normal ama sana söz veriyorum. Bundan böyle asla izin vermem. Hem de hiç. Hı? Şimdi yemek ye. Uslu çocuk ol, hadi.
Dinle. Geri çekil, tamam mı? Yoksa derhal korumaları çağırırım.
Benim gibi bir kız bulsaydın evlenir miydin yoksa hayır mı derdin? Sen kendini ne sanıyorsun? Benim gibi bir kız derken ne demek istiyorsun? Baksana bayım. Burası eviniz, otel değil. Onun için eşyalarınızı odanıza götürün. Sen kimsin ki senden izin alayım? Burası senin odan. Ama bu ev bana ait. Benim sorum şu. Neden ondan çiçek satın aldın? Ne istiyorsun? Bana çiçek hediye etmene memnun falan mı olacağımı sandın?
Mişti! Mişti!
Rohan, bana cevap vermeyecek misin?
Ruhan, matbaacı isimlerimizi kartın üstüne yanlış yazmış. Herhangi bir sorumluluk verebileceğim tek kişi sensin. İnan bana, hayatımda çok önemli bir yerin var senin. Biliyorum ki o müstakbel karım ama sen kardeşim gibisin. Hayatımın sonuna kadar Mişti ile beraber olacağım. Ama sen benim arkadaşımsın.
Üzgünüm Mişti. Telefonu açamam. Sana karşı bazı hislerim var. Ayrıca aramızda olanlar sanki Veer'i aldatmak gibi. Ben arkadaşıma nasıl ihanet ederim? Sana yaklaştığım zaman suçluluk hissi beni senden uzaklaştırıyor.
Ruhan, lütfen geri dön. Benim için bu gerçeği kabullenmek çok zor. Şimdi ayrıntılar ortaya çıktı. Lütfen bunun boşa gitmesine izin verme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.